Kütahya Belediyesi 5 adet otobüs alıyor. Alınan bu 5 otobüs ile Kütahya Belediyesi toplu taşıma hizmeti vermeye başlayacak. Kütahya Belediye Başkanı Profesör Doktor Alim Işık, 2023 Ekim ayında 5 adet elektrikli otobüsü hizmete sokacaklarını, toplu taşımacılığa el atacaklarını söyledi. Alim Işık, zarar eden Kütahya Belediyesi denetimli özel halk otobüsleri ve zarar eden otobüs işletmesi sahipleri varsa Kütahya Belediyesi'ne devretsinler. Bizler işletelim dedi. Kütahya Belediye Başkanı Profesör Doktor Alim Işık yaptığı açıklamada ayrıca şunları söyledi.
Elektrikli otobüs alımı ile ilgili süreci başladı. Allah nasip ederse Ekim ayında Aselsan'la beraber onların yıllarca üzerinde çalıştığı ve Türkiye'de birkaç şehirde Samsun'dan sonra ama yeni uygulama olarak Aselsan'ın hızlı güneş enerji şarj sisteminin de uygulanacağı bir sistemi şehrimize kazandıracağız. 5+5 olmak üzere ilk etapta 5 adet elektrikli otobüsü üniversite hattında kullanmak üzere 2023 yılı Ekim ayından itibaren başlatacağız. Ondan sonra da mevcut otobüs kooperatifimizle bir araya gelip yenileme zamanı gelmiş otobüslerin, otobüs sahiplerimizin birkaçının bir araya gelerek mümkünse elektrikli araçlara doğru yönlendirilmesi konusunda görüşmelerimiz devam ediyor. Onları da yönlendireceğiz. Ama ilk adımı biz Kütahya Belediyesi olarak 5 otobüsle Ekim ayında, 2023 yılı Ekim ayında başlayacağız. Onun dışında diğer alternatifler konusunda da çalışmalarımız devam ediyor. Odalarımız ve kooperatifimizle birlikte vatandaşımıza en konforlu ulaşım hizmetini nasıl sunacaksak onun tedbirlerini alacağız arkadaşlar. Biraz önce vatandaşın memnuniyet anket sonuçlarında söyledim. 3 konuyu 2023'te tarihe gömeceğiz. Otoparkla ilgili zaten mevcut imalatlarımız bittiğinde kendiliğinden memnuniyet yükselecek. Sokak hayvanları konusunda Sayın Valimizin başkanlığında Sokak Hayvanları Birliği'ni kurduk. Her hayvanı kendi bölgesinde tedavi edecek bir sisteme geçiyoruz. Onun da katkısıyla o sorunu da çözeceğiz. Kaldı tek sorun toplu taşıma. Toplu taşımayı mutlaka vatandaşı memnun edecek şekilde dönüştüreceğiz. Sebebi ne olursa olsun hem buradan ekmek kazanan, evine ekmek götüren esnafımızı mağdur etmeyeceğiz. Hem de bu şehrin hak ettiği konforu bu şehre kazandıracağız. Onları da sistemin içinde tutarak bunu çözeceğiz. Şunu diyebilirsiniz, birçok insanın dediği gibi raylı sistem, işte diğer ulaşım. Arkadaşlar bunların hepsi hayal. 300 bin nüfusa, fiilen nüfusa ulaşmadığımız sürece hiçbir sistem ekonomik değil.
Bu işin uzmanı bir kişi olarak söylüyorum. Yaptığım çalışmanın sonucunda en az şehrimizin merkez nüfusu 300 bine ulaşmalı ki diğer alternatif raylı sistem ve benzeri konular gündeme gelsin. Şu anda 300 bine de henüz daha 265'teyiz. Her yıl 5 bin dersek daha 7-8 yıl var. 10 sene sonra belki şehrin gündemine gelebilir. Ama bu 10 yıl içerisinde, en az 5 yıl içerisinde insanları mevcut sistemle en iyi şekilde taşımak zorundayız. Şu anda 65 yaş üstü ve diğer serbest biniş hakkı olan tüm vatandaşlarımıza tam bilet üzerinden ilave ödeme yapan tek belediyeyiz biz. Mevcut halimizde en son aylık 1 milyonla 1,5 milyon civarında otobüsleri fonluyoruz. Neden dolayı? 65 yaş üstüne verdiğimiz destekten dolayı. Çünkü devletin otobüs başına vermiş olduğu aylık 1200 TL katkı otobüse verildiği için 65 yaş üstü ya da engelli taşısa da taşımasa da otobüslerimiz hesabına yatıyor. Maalesef bizim şehrimizde yaşlı nüfusumuzun da çok olmasından kaynaklı olarak otobüs şoförlerimizin bırakamadıkları bir alışkanlıkları var. Yaşlıyı gördüğü zaman transit geçiyor. Çünkü para zaten peşin geliyor. Taşımasa da alıyor. Bunları taşıtmak, engellilere olan ilgiyi artırmak için bunların tam bilet üzerinden desteklenmesi kararını aldık. Ve dediğim gibi o aylık ortalama 1-200, 1-300 milyon TL olacak şekilde yılbaşından bu yana otobüsleri biz destekliyoruz. Her türlü teklifi açık ve net olarak söyledim. Buradan da sizin aracınıza da söylüyorum. Eğer zarar eden hatlar varsa verin belediye arkadaşlar, kiralayın. Ben kiralık otobüsleri belediye olarak çalıştırayım. Ama bizim mutlaka ulaşım konforunu artırmak zorunluluğumuz var. Sebebi ne olursa olsun. Evet, onların da haklı gerekçeleri var. Mazot fiyatları arttı, işte asgari ücret arttı, diğer masraflar arttı. Elbette ki zam isteme hakları. Ama bunun da bir makulü var.
Ama mazot fiyatları şu anda düşük başkan.
Şimdi mazot fiyatları düştüğüne göre diğerler arttığı için hadi geri almadık. Ama şimdi yeniden zam talebi var. Diğer şehirlerdeki artışa paralel olarak doğal olarak onlar da o taleplerini ilettiler. Komisyonumuzda değerlendirilecek. Mutlaka bir makul çözümle şehrimizde huzuru bozmadan, o esnaflarımızı da mağdur etmeden konforu artıracağız. Bizim 2023 yılında odaklanacağımız en önemli konulardan birisi bu.